Hünerli Eller Mutfakta kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere güveçte soğanlı et yemeği yapacağım. Tarifime başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Soğanlı et yemeğimiz için yarım kilo kuşbaşı etimizi ilk önce düdüklümüze alıp biraz pişiriyoruz. Düdüklümüzde haşlanan etlerimizi güvecimize alalım ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyip biraz kavuralım. Kavurduğumuz etlerimizin içerisine iki adet yeşil biber, iki adet havucumuzu istediğimiz büyüklükte doğrayıp içerisine ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Etimizin içerisine bir yemek kaşığı kadar da kendi iç yağından eklerseniz tadı daha da lezzetli olabilir. Etimizle birlikte havucumuz ve biberimiz de iyice kavrulduktan sonra iki orta boy patatesimizi küp küp doğrayıp içerisine ekleyelim. Baharatlarımızı da içerisine ekleyelim. Bir tatlı kaşığı karabiber, kırmızı biber, kimyon, yeni bahar ve bir buçuk çorba kaşığı tuzumuzu ekleyip iyice karıştırıyoruz ve kavuruyoruz. Bütün malzemelerimiz kavrulduktan sonra içerisine bir su bardağı sıcak suyumuzu ekleyelim. Daha sonra on beş adet küçük soğanımızı içerisine ekleyelim. Kapağımızı kapatıp pişmeye bırakabiliriz. Eğer soğanını fazla olsun istiyorsanız soğan miktarını biraz daha fazlalaştırabilirsiniz.
Ara ara yemeğimizi bu şekilde karıştıralım. Evet, yemeğim pişti. Soğanlarımın her katı yumuşacık olmuş. Çok güzel piştiği buradan belli oluyor zaten. Yemeğin içindeki soğanlar o kadar güzel pişmişler ki çatalımla rahatlıkla ikiye bölebiliyorum. Eğer isterseniz soğanlı et yemeğinin yanına sebzeli bulgur pilavı yaparak yemeği daha da lezzetlendirebilirsiniz. İkisi birlikte daha da güzel oluyor. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de denediğiniz tarifleri bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.